Bu hafta BİM'de seçili ürünlerde kaçırılmayacak fiyatlar sizi bekliyor. Stoklarla sınırlıdır. Torku Dana Baton Kavurma bin gram sekiz yüz yetmiş beş lira. Torku Dana Kangal Sucuk beş yüz gram iki yüz elli dokuz lira. Milka Toblerone Pasta dört yüz gram iki yüz doksan dokuz lira. Alisya Kıtır Fıstık Tanesi Pasta yüz elli gram yüz elli dokuz lira. Pekfood Cevizli ve nar ekşili lahmacun dört yüz gram dörtlü yüz altmış dokuz lira. Banvit Piliç ızgara kanat bin gram yüz otuz dokuz lira. Erpiliç piliç kebap döner bin gram iki yüz on dokuz lira. Koket elmalı tart beş yüz elli gram yüz seksen beş lira. Artmaç makaron yüz otuz beş gram yüz yirmi beş lira. Süperfresh milföy hamuru bir kilogram doksan dokuz lira. Gedik acılı çıtır piliç bonfile yedi yüz gram yüz otuz dokuz lira. Yörükoğlu yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz yetmiş dokuz lira elli kuruş. Dost ayran iki litre elli yedi lira elli kuruş. Sek sıfır nokta beş yağlı süt bir litre yirmi yedi lira. İçim çilekli kefir bir litre yetmiş iki lira elli kuruş. Coşkun dana pastırma seksen gram yüz altmış dokuz lira. Yörükoğlu süzme yoğurt yedi yüz elli gram doksan dokuz lira elli kuruş. Yeşilada ızgara peynir iki yüz elli gram yetmiş dört lira elli kuruş. Peysan tam yağlı olgunlaştırılmış Kars kaşarı iki yüz elli gram yüz yirmi beş lira. Binvezir yarım yağlı eritme peyniri bin gram iki yüz elli beş lira. Meyveli yoğurt çeşitleri yüz gram otuz iki lira elli kuruş. İçim yüzde on sekiz yağlı krema iki yüz mililitre otuz yedi lira elli kuruş. Eker dip sos çeşitleri yüz yirmi beş gram yirmi dokuz lira elli kuruş. Bahçıvan labne dört yüz elli gram doksan dokuz lira. Urfarm tam yağlı olgunlaştırılmış tulum peyniri iki yüz elli gram yüz on dokuz lira. Peysan tam yağlı olgunlaştırılmış Edirne beyaz peyniri dört yüz yirmi beş gram yüz altmış dokuz lira.